Durma, HomekoWorld'u zorla, upgrade masası yanıyor patla.
Neyse arkadaşlar yapalım kanka kadar.
Farm yap sabaha, PK'da çatla, alev alev yanar, düşmanda sakla.
<laughs> Karpuz var hoş.
Durma, HomekoWorld'u zorla, upgrade masası yanıyor patla. Farm yap sabaha, PK'da çatla, alev alev yanar,
Teşekkürler Engin. Şu anda sen
Bekle, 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 10 kal.
düşmanda sakla. Bir yanım vazgeç der, bir yanım bekle. Upgrade yanınca sinir tavan göğe.
Bir onu da aldım sana.
Durma, HomekoWorld'u zorla, hem güldür hem
Tamam sende. Aldım mı?
Şey al.
dövüş, yak bu oyunu alevle.
Halkın açıklamaları bu şekilde.
Ondan sonra da inventory'me
Herkese selamlar, saygılar. HomekoWorld'ün ve Knight Online'ın en kaliteli, en değerli izleyicileri. Hepiniz yeni bir HomekoWorld yayınıyla hoş geldiniz. %200 daha kolay HomekoWorld 2. Akademi ile Cuma günü itibariyle start verilmiş durumda. Efsane kalabalık, efsane CR'ler, efsane ödüller mevcut. Gerçekten Cuma günü, özellikle Cuma Cumartesi günü hareket edecek yer bulamadık. PK'yı bile zor attık. O kadar kalabalıktı. Yani kimse kimseye izin vermiyor ama muhteşem bir akademi geçiriyoruz. Sayın dostlar, sevgiler, saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Başlangıçta da gösterdim kalabalığı sizlere. Yani HomekoWorld sunucusu yine ikinci akademiyle gümbür gümbür devam ediyor. Evet, şöyle geçmeden önce bir itemleri gösterelim. Neler yaptık. <clears throat> Akademi açıldı. 1-2 gün oldu. Hemen şöyle lillerimizi birledik. 8 setimizi yaptık. Şu Heroes Valor'u Akademi Box'tan çıkardık. Bir tane geldi. Bunu da satın aldık 135M'den. Bir tane HB aldık. HB'yi Rep 2 yaptık. Bu HB'yi Rep 2 yapmamızın sebebi farm atacak oyuncuların da dikkatine size çok önemli bir bilgi vereceğim şimdi. Bu DB gelen yeni bir özellik. Farm atan oyuncular özellikle unique itemlerde artı 7 basıyorsanız eğer bunu Rep 2 yapmak zorundasınız dostlar.
Çünkü Rep 2 yapmazsanız Rep 2 olan ya da Rep 3 olan silah elinde oyuncu sizden kutuyu alacaktır. Çünkü Rep 1 ile Rep 2 arasında moba vuruşta yaklaşık %50'ye varan bir fark var. Yani sizin takılarınız karşı tarafın artı 0, sizin artı 1 olabilir. Ama silahınız Rep 3 ise siz ondan kutuyu alabilirsiniz. Ya da sizin silahınız artı 7, 12, Rep 2 ise sizden kutuyu alacaktır dostlar. Bu detayı farm atan dostlar mutlaka dikkate almak zorundalar. O yüzden de bu DB unique itemleri ve rep itemleri özellikle daha değerli. Farm esnasında tabi. PK'da ekstra böyle bir durum yok. Bunu da size vereyim. Rep 2 Hellbreaker'ımız var. Bir Old PP aldık yalandan. STR5 veriyor diye. Sasımız var. Bir tane dümenden sos var. Görev çitinlerimizi yaptık. O duruyor dümenden. Hani PK'ya falan çıkarsam diye öyle dümenden aldım. Yaptık görevi. Smith Hammer 4 bunları geliştirdi. Bir tane de klandan arkadaş Press Shell ayaklık bastı artı onu da bize verdi. Teşekkür ediyorum kendisine de. Bir de çok fazla parti MS kastık. Yani çok fazla dediğim yaklaşık 1, 4, 5 adet parti MS kastık ve normal Monster Stone'lar kastık partimizle birlikte. Bu MS'leri de hep birlikte kırdırdık jeneratörde. Kırdırdıktan sonra da hepsini pay ettik. Bir tane de arada görev yapmıştık. Yaklaşık bir 16 tane de primary kutumuz birikti. Oradan çıkan itemleri sattık. Bu Black Torto'yu da ben istedim. Klan payından bana dostlar verdi. Onlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Bir tane Draki aldık. Draki akademi sunucusunda 10K NP ve 1 GB istiyor. 1 GB'yi de verdik. Umarım değer. Yani şu yoklukta, GB yokluğunda umarım girdiğimizde sıçanzı olmayız. Şöyle hemen etkinliğe girmeden önce, kırdıracaklarımızı yapmadan önce hemen ne yapıyoruz? Discord'daki duyuru kanalına hemen göz gezdiriyoruz dostlar. Evet, duyurular kısmında HomekoWorld 2. Akademi rekor oyuncuyla açıldı. 83 level full skill ve full push hediyeli başlangıç. %200 daha kolay. 8v8 turnuva ve sol NP yarışı CS ve ödülü. Bunların detaylarına sizden bahsetmiştim. Küçük de bir video yayınlamışlar. Onu da hemen bir ufaktan izleyelim. Hemen bakalım.
Tamponu yere bastırdım, hemen tesis kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım, kıza kendimi. Ben düştüm balkondan, zaten çok iyi ben vurdum ben de bom bom bom. Tofaş Doğan, SLX, Esmer
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Güven, kalite ve 13 yıllık tecrübe. Sana HomekoWorld oynamak yakışır.
Evet dostlar, PvP oynayan dostlarımız size HomekoWorld oynamak yakışır. Bu arada <clears throat> video editi güzel olmuş da yani buradan HomekoWorld'ün yönetimine sesleniyorum. Normalde bu tarz sistemlerim yok ama yani bir güzel bir içerik üreten, bu After Effects falan anlayan birini almanız lazım. Yani bu kadar kaliteli bir sunucuda bu videoların çok daha kaliteli olması gerektiğini düşünüyorum. Yani özellikle bu tarz edit işleriyle uğraşan, profesyonel olarak uğraşan birini alın. Yani çok daha güzel sahneler yakalayacağını düşünüyorum. Bu da çıtırdan bir eleştirimiz olsun. Evet, ikinci akademide krallık seçimleri başlıyormuş. Birinci ayın 12'sinde aday atama, 13'ünde oy kullanma ve 14'ünde sonuçlar. Krallık kasası da aktif olacakmış. Parayı indirecekler. Klanınızın diyor ilk 10 sırada olması lazım. Cart curt. Geyik muhabbet. Rekortmen sunucu HomekoWorld ikinci akademi alev alev açıldı. Yine de hala indirmediysen gel demiş. Otamining. Cart curt yine. Detaylı bilgilendirmeler. Evet, aktif edildiği vesaire duyurular var. Umarım bu çekilişleri de kaçırmıyorsunuzdur dostlar. Bu çekilişler hepimiz için önemli. Evet, burada da çok akademinin açılmasının son saatler kala burada geyikler var. Son 2 saat, 3 saat. Tabii heyecanlı hepsi. O tarz geyikleri paylaşmışlar. Çok fazla da bir şey yok duyurularda. O zaman şöyle oyuna doğru geçelim. Bakalım neler yapıyoruz bugün. Şöyle akademideki ilk Drakimize girdik. Bakalım ne alacağız buralardan. Yani umarım bir şeyler çıkar. Yani bir GB verdik. Para kasmak kolay olsa da en azından ilk birkaç gün için bizim önemli. Çünkü çok fazla kutu kasma şansımız olmuyor daha böyle solo ve chill oynadığımız için. Hani Mage Parti'de falan olsak ya da hani böyle sağlam bir ekipte oynasak kutuların anasını ağlatıyorlar. Çok daha rahat GB kasma durumları oluyor. <clears throat> Biraz daha güçlenmemiz lazım farm slotlarını alabilmemiz için. Biliyorsunuz ben çok fazla upgrade işlerine çok girmemeye çalışıyorum. Batsız ama yine arada denemeler yapıyoruz. Anvil'e bir veriyoruz, bir alıyoruz. Değişik enteresan işler. Yani henüz birinci katın beşindeyiz. Bir tane sarı attı. Yani bir GB verdik. Bunun karşılığı bu değildir inşallah. Cidden yoksa isyan bayrağını çekeceğiz. İkinci kattayız. 5 tane sarı, bir tane old Draki kutu aldık.
Yani bakalım. Bir de kaçtan satılıyor? Pazarı da çok bilmiyorum. Dönüşte de bir pazar şekline bakarız. 3 tane Old Draki 5 Superior'la devam ediyoruz. Bakalım ilerleyen. Evet, 3. kattayız. 6 sarı 4 tane Old Draki Box'la devam ediyoruz ve dediğimiz anda bir tane Red Superior geldi. Güzel. Güzel dayı. Bir tane de MS'mizi aldık. Bu MS'yi de çıkışta kırarız. Parasını çıkarması lazım. Bir GB'nin üzerine çıkmamız lazım. Sattığımızda çıkamazsak. Evet, 7 sarı 6 Old Draki ve bir tane de Red var. <clears throat> Geçtiğimiz günlerde de çok aşırı derecede oyun içinde sinirlendim. Yani böyle oyunu bırakayım mı düşüncesine kadar geldim artık. Çünkü şöyle bir durum yaşandı. Yani artı 8 setli biri işte Heros'lara bir bizim 2. Yani masraf etmişiz. Hellbreaker'ımız 8 falan. Böyle lavuktan kutu alamadım. Soruyoruz. İşte o daha çabuk vuruyordur. Onun bilgisayarı daha hızlı. Yok işte onun interneti daha iyi. Mobuna daha çok milisaniye değerinde daha çabuk geliyordur. Vesaire vesaire. Tamam da yani adam döner ekmekçi tayfadayı. Nasıl olacak? Biz şimdi niye boşu boşuna şimdi yatırım yapıyoruz ki? Ya böyle bir saçmalıkla karşılaştım. Parmatan dostlar eğer böyle döner ekmek tayfaya kaybediyorlarsa kutuyu bilgileri olsun ya, böyle bir mevcut durum var. <clears throat> Bir aşırı derecede boğdu yani o durum. Hani dedim ki lanet olsun. Cidden lanet olsun dedirtti yani. Evet, 5. kata geldik. 5. katın 3'ündeyiz. 9 sarı 10 Old Draki bir tane de red geldi. Bakalım son bosslardan bir şey alabilecek miyiz? Bir tane Old Draki daha aldık boss'tan. Yani fena sayılmaz gibi. 10 sarı 12 old bir tane de red. Şimdi bunların piyasa değerine bakalım. 2 tane de MS aldık. Güzel. Hesap makinesini de şöyle açtım. Superior ne kadarmış? Yani en düşük 9'a var. 9'dan varsaysak 9 çarpı 10, 90 M o. 12 tane old track'i var. Oo, Allah Allah, old track'i pazarda yok lan. Enteresan. 6.5. 12 tane var değil mi? 78 M o. Enteresan hala. Red ne kadarmış? Red Superior. O da 14 M. Yaklaşık 182 M, yani 82 M gibi bir kar. %200 sunucu için. Yani 82 M kar. Tabi bunları bir de satacağız. Ya bir de şu var. 182 çarpı 0,96 yapacağız. Bize 174 M kalacak. Çünkü komisyon kesiyor. <clears throat> Yani komisyon kestiği için bize kalan 174.72 M. 174 desen 74 M bir karımız olacak sattığımızda.
Hemen tabii vakit kaybetmeden pazara koyalım. Evet, bankada Otomining'de biriken dalgametrelere bakıyoruz. Şöyle satılacakları bir satalım. Bunu yine satamıyoruz değil mi? Yani bunu niye satamıyoruz ben anlamadım abi. Ben basmayacağım bir şey. Ben bunu satıp parasını çatır çatır yemek istiyorum ama. Niye satamıyorum ya? Bana bir sebep söyle mesela. Basmayacağım abi. Ben bunu NPC'ye satmak istiyorum ya. Öyle şuradan bir upgrade gelir mi ya? Gelir ya. Gelmez mi? Şöyle treni alalım abi. Gelir mi? He. Bunu 7 yaparız ya. 6'ya attık treniyle %100. <clears throat> Bunu geçirdik. Şimdi DS'yi atacağız. Peşine bunu atacağız. Yani geçmezse sıkıntı. Şimdi şöyle de bir durum var. Şimdi bu buff'lı beyler. Tortu. Daha doğrusu bütün hepsi öyle. Artı 7 yani yapmadığımız sürece rap 1 rap 2 bu hiçbir anlamı yok yani şu tortu altının. Mecburen bunu 7'ye atmamız lazım. İlk önce şu DS'yi koyduk dayı. Buraya koyduk. Şöyle şey yapalım da hani yakanları da görelim. Aynen. Atarız yavaş. Bunu attık dayı. Bunu şöyle koyduk. Bunu attık şöyle bir yaktık. Geçti mi yandı mı? Ya 8 oldu ya. Ya item 8 oldu ya. Ne kadarmış bu DS? Bakalım hemen. Adam 250'ye koymuş lan. İyi para eder bu. Bunu satarız. Porto ne kadar? 7 GB. Artı 6'sı 350 mi? Allah Allah. Yani GB değeri düştü ya biraz, o yüzden galiba. Bunu pazara atalım da ya, bunu direkt artı 7'ye atmak bana çok mantıklı bir iş gibi gelmedi ya. Bilemedim. Neyse şöyle bir şey yapalım. Şu elimizdekileri kırdıralım. Buna bir tekrar bakacağız. Şöyle jeneratöre geldik. Bunları kırdıralım. Hiçbir şey gelmedi. Bunu kırdık. Yine bir bok gelmedi. Niye atmıyorsun şuradan ya? Kırdır. Yok bir şey. Bunu da kırdır seriden. Bak takım akı bir şey geldi lan. Bir tane gem geldi. <clears throat> Senden gelecek mi bir şey? İyi, 2 oldu. Yani bu şey olayını da çok iyi yapmışlar abi. İstediğin itemi seçiyorsun. Geri kalanlarını tak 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 satıyor. Güzel bu. Bu olayı seviyorum. Belki Hanguk'u deneriz. Hanguk gelsin. İyi bir tane şey aldık. Bakalım içinden ne çıkacak kırınca. Böyle çıtırdan. Seriden. İyi bir tane de <clears throat> fragment geldi. Bunları kıralım şimdi. Elimizde Monster Stone da var. Bunu da kıralım. Bundan başlayalım. Bronze Coin. Bundan ne geldi? Bronze Coin. Götümüze sokarız bunu. Şimdi bundan ne gelme ihtimali var? Bence bir bok gelmez bundan da. PR gelirse güzel olur. Belt of Quickness gelirse güzel olur. Seviniriz yani. Kıralım. Ne geldi? Holo numara artı 6. Bundan ne geliyormuş? Bundan da bir bok gelmiyor. Kıralım. Smith Hammer. Bundan güzel bir takı atarsa Heroes, Lego. Bunlar para eder. Yine Belt of Quickness. İyiydi. Ne geldi? George. George ne kadar ediyor bilmiyorum. Belki Libol geldi. Libol'ü takarız Mage Parti'ye girersek. Smith Hammer artı 6 var. Bunları bir atalım hemen. Bence bunları atalım. Arkasına da Torto'yu atalım. Yani geçer inşallah. Evet, Smith Hammer'ı şöyle önden gönderelim. Ya niye geçiyorsun ya? Allah. Yani var ya bak bu kadar salak itemler geçiyor bak hala geçiyor ya. Biz bunu 7'ye yakacağız bak ben söylüyorum size. Evet abi 3 tane aldık. Ben size söylüyorum. Böyle saçma saçma item geçecek bak şimdi. Koyduk abi. Smith Hammer 7. Attık. <laughs> Yaktık. Güzel. Bunu koyduk. Bunu da koyduk. Attık. Şöyle yaktık. Güzel.
Black Tortu'yu koyduk. <clears throat> Bunu şuraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. <clears throat> Bir tür preview attık. Gerisi güzel yakışır elimize. Bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Şöyle yaptık. Yak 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 yak. Kızar tamamıyla. Ben kırmızı zamanında daha da böyle güzel geçirdiğimi düşünüyorum. Hadi yak kırmızı. Gel. Gel. Kızar biraz. Sararma kızar. Yandı mı? Geçti be. Geçti be. Black Tortu yedi. Güzel. Güzel. Şimdi oldu işte. Şimdi oldu dayı. Bu DS'yi de abi koyuyoruz pazara. Güzel. Hemen seriden ama. Seriden. Ah be, Jojo bakamadık. Josh ne kadardı acaba lan? Josh. En düşük. Oo, 89 M. Ne kadar? 5 GB bir getirisi olacak. Güzel abi, bu tortu çok iyi oldu ya. Müthiş yani. Müthiş oldu. Son dakikalarda. Yine güzel bir upgrade oldu bizim için. Sevindik. Harbiden güzel. Kırdırdık. Sıradakiden de yine güzel bir kar aldık. Yine 173 M paramız kaldı. 5 GB'de geldiğinde yaklaşık bir 7 GB kadar devam edecek. <clears throat> Müthiş. Akademiye yine süper bir şekilde başladık. Şimdi çıtırdan siz de dün yaşadığım, arkadaşlarla yaşadığım küçük videolar var. Sizin için aldığım kayıtlar. Onları izleyeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup takip etmeyi de unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Bir gün değil, her gün HomekoWorld.
Santaları attı direkt içeri vurdursana.
Asas var içimizde amına.
Tonda vurun santalara bir tane.
Oyun gitti bende.
Sen ne kovalıyorsun orospu çocuğu, ne kovalıyorsun?
Bak bunu
Bu ne lan?
Tonda ırk var ona. <laughs> Ananı sikeyim, Karus'a
Allah
ne ırk oğlum, ekran kartım.
bak.
Benim FPS 3 ama.
Ben arkaya kaçtım abi.
Ben önce.
Gitmeyen var mı şey?
Ben arkaya kaçtım.
Yere gitmeyen.
Helal 3 FPS.
Şunun üstü olmuş.
Ha, tamam. Kanka şey Pegasus'u koydum ya, bekle. Aldım seni. Priest diye çek hemen.
Kal burada yanımda. Oğlum benim ekran bu arada harbi ceset. Olsun. Kal burada bekle.
Hepimizin öyle muhtemelen.
Bekliyorsun bak birlerin tarafa koşacağız. Bekle. Yürü ben de şimdi bir tur adıma. Yürü birlediğin tarafa koş. Koş birlediğin tarafa. Sağla hazır 60. Yürü yürü kaç koş 60 bas. Hemen bir tık ileri yürü 70. Bas. Bas hepsi oturdu. Bas bas bas. Çık geri hemen. Çık geri çık geri. Çok iyisin. Çık. Çık hemen. Çık hemen. Restoranı siliyorsun. Kal burada yanında bak. İçime gir. İçime gir kanka bak. Aynı anda gideceğiz. İçime gir. Gir içime bekle. Kal burada bekliyorsun. Bekle. Çık bir tur geri. Bir tur geri çık. Bir tık bak. Bir tık geri çıktın. Kal içimde bekle. Bilelim tarafa koş şimdi 60 hazır. Sağlı ortaya bas. Bas hepsi oturdu. Bas yürüme bas.
Solu gördün mü ırkı?
Çık geri hemen çık geri çık geri çık geri çık geri durma.
Ananı atan.
Durma. Gel içime içime gel. Kal içimde kal içimde bak. İçimde kal.
Restore sil.
ZT oyna ZT oyna ZT oyna. ZT oynuyorsun bak. Çık bir tur geri çık çık çık. Geri dur. Geri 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 durma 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 durma. Kal burada yanında. İçe gir içe gir hemen bak. Kal.
Bam güm. Bir de taşın sağından sürsene kanka.
Gel solda.
Kalabalığa at gitsin zaten onlar da Delay'la geldiği için <laughs> anca denk gelir.
Helal.
Gel yanıma kanka. 39 dakika var amına koyayım. Bekle benimle. Gel benimle sağlı, sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel, sağlı gel. Kal burada yanında, kal burada yanında, kal burada yanında. Bak buraya ortaya birliğin tarafa koşacağız. Bekle. Koş şimdi oraya 60 hazır. Sağlı, bas. Bas hemen, bas bas. Bas. Yürü 70 hazır. Bas. Yürü 45. Bas.
Helal.
Cemil, Yakup Cemil akıyorsun ha burada.